Hepiniz kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Yine yanlış yapmışım. Yine hata yapmışım. Ama bu sefer kapanış değil, açılışı. Nasıl oldu bilmiyorum ama yanlışlıkla videoyu silmişim. Ve çöp kutusundan da silmişim. Maalesef geri alamıyorum. Ee, çok güzel bir açılıştı. Her şeyi çekmiştim sizlere ama maalesef yok. Kısacası anlatıp direkt videoya geçeceğim sizlerle. Ailemle birlikte yine annem, ay annem dedim, annem beni andı. Ee, abim, yengem, Ecrin, eşim beraber pikniğe gittik. Orada güzelce vakit geçirdik. Seda çağırdı. Ee, yemek yaptın mı kız dedi. Yapmadım dedim. Tamam o zaman dedi. Ben sarma yapayım dedi. Patates salatası yapayım, poğaça yapayım. Güzelce yiyelim dedi. Tamam dedim. Ben de boş gitmeyeyim diye gelin pastası yaptım. Gelin poğaçası pardon. Gelin artık ne derseniz adına. Onu yaptım gittik. Seda'nın yaptıklarını çekmiştim. Hepsi birbirinden harikaydı. Vallahi ellerine kollarına sağlık. Çok güzeldi. Sarmalar, patates salatası, poğaça efsane ötesiydi. Hepsini çektim ama onları yanlışlıkla silmişim. Şimdi editlerken fark ettim. Artık bundan sonraki videoları izlemeye geçelim canlarım. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Evet canlarım. Yemeğimizi yedik. Pastamıza geçtik. Çayımızı demledik. Ne tüpmüş mübarek. Çayı da demledi. Evet abi. <laughs> Yorumlarınızı alalım.
Hı hı.
Ama ayrıntılı bahset. Nasıl?
Perfect.
İşte daha ne diyeyim, daha ne diyeyim.
<laughs>
Böyle yaptım, hı hı dedim. Bir de böyle yaptım.
Sence nasıldı Barış?
Efsane. Güzel.
Gerçekten.
Gerçekten güzel.
Hani Keloğlan diyor enfes, leziz. <laughs>
Ben bir tane yedim, kesti ama beni.
Ben de kestim. Bak bir tane yetti.
Ama mesela bir, o yarım saat sonra canın ister yersin bir tane daha.
Hmm.
Kalmaz biraz sonra.
Abim beşinciyi yiyor şu an çünkü.
Yok, altı.
<laughs>
Lokmalarını sayıyor.
Yok be, ikinciyi yedi. <laughs>
Harbiden sayıyormuş.
Sayabilir, sıkıntı yok. Ben yemeğe devam ederim.
Ya zaten sayılı on taneydi.
Evet.
<laughs>
İki ben yedim. Hepiniz birer yediniz. Seda hiç yemedi.
Evet, Seda yemedi. Çünkü görüntüsünü beğenmedi o.
Aynen. Seda öyle şeylerden pek haz etmez.
Yok yok, onunla alakası yok. Ecrin üstünü giydiriyorum, üşüdü.
He.
Aynen.
Yok yok. Seda'nın arası yok tatlıyla.
Biraz esiyor ya. Hasta olur.
Baklava olsa yerdi.
<laughs>
Tatlıyla arası yok ama baklavayı sever.
Aynen.
Güzel.
Şimdi çayımızı içiyoruz. Bir yandan da piştimizi oynuyorduk. Hava da biraz serinledi. Güneş gitti.
Yalan.
Sanki kış geliyor gibi biraz.
Geldi geldi.
Tamam mı anne?
Kış gelmedi daha be.
Geldi geldi.
Yavrum ne yapıyorsun?
Geldi kış. Biz farkında değiliz. Bak güneş batar batmaz nasıl serinledi hava.
Soğuk geldi ha.
Şimdi Seda yesin görelim.
Bacaklarım dondu.
İyiyim bacım bir de.
Evet, hep beraber Seda'yı izlemeye.
<laughs>
Hadi.
Tövbe yarabbim milletin önünde.
Evet.
Ama ben var ya kendimi çok tuhaf hissediyorum biliyor musun?
Evet. Ha.
Hani insanların önünde böyle şey.
Yemekteyiz programında gibi düşün.
Aa.
Evet, tadım yap, doğruları söyle.
Aa, bölerek yiyor. Biz hep ısıra ısıra yediydik.
Ha, biz de ısırdık hep.
Elit insan bir başka oluyor değil mi?
Vallahi okumuş insan bir başka oluyor ha.
Yok canım, ne alakası var.
<laughs> Utangaç.
Yok vallahi güzel olmuş. Ya şeker tam istediğim. Ben böyle çok aşırı şekerli yiyeyim.
Bak çaktırmadan yarısını yolladı.
Hı hı. O istedi diye veriyorum.
Değişik ama değil mi? Değişik bir tat. Hani ben de ilk defa denedim, yaptım.
Farklı bir tat. Güzel. Genellikle de muz tadı geliyor.
Muz yapma. Normalde muz yok tarifte. Ben yapayım dedim.
Ben krem şanti diye biraz çekindim açıkçası.
İçine muz ve çilek de koyabilirsin aslında.
Muz koyarsın. Normalde son rötuş olarak üstüne çikolata sosu gezdiriyor.
Sana bir şey diyeyim. Başka bir şey dileseymişim demek ki olurmuş.
Pako'ya içine ortasına da yapar.
Bir ara ben bundan böyle çok canım istiyordu ama e, bunun kekini falan hazırlamasını hazırlarım.
Ne istedin?
Böyle hani yuvarlak bir şekilde kesimini falan tam yapamadım.
Kesmiyorsun ki. Direkt kepçeyle tavaya alıyorsun.
Bak ya.
Tavada mı yaptın?
Tavada pişiyor ha.
Ha, ben bunu normal fırına sürüyorum da hani şey yapıyorsun.
Ha yok yok, tavada pişiriyorsun.
Hani bardakla böyle üstüne kapatıyorlar, şey
Şu orta
Ha.
yapıyorlar ya.
kısım beyaz kısım var ya, oraya direkt çikolata yapabilirsin.
Evet, ondan sonra kapatıyorum.
Ya o da olabilir.
Araya.
Ya zaten normalde sabah kahvaltılarında pankek yenilir.
Annem çay ver yanarsın.
Pankekin arasına zaten bal bal sürülüyor ya da çikolata sürebilirsin.
E bu bir tatlı bu. Tatlı.
Evet.
Ama bunu gelin bohçası diye isim koymuşlar, tatlı yapmışlar.
Hmm.
Gelinin bohçası bu muymuş?
Normalde sabah kahvaltısı. Ha, gelinin bohçası bu.
Bohça güzel mi dedi? Bohça güzel mi?
<laughs> Ha, bu arada yemekler de efsaneydi. Sarma, patates salatası, poğaça.
Yo, ellerine sağlık. Gerçekten güzel olmuş.
Hepsi birbirinden güzeldi. Onlar hiç
Yalan parayla olsa kredi çeker gene söylersiniz.
ne alakası var? Siz doğruyu söyleyin.
Güzeldi.
Bir erkek olarak yediniz, beğendiniz mi?
Karnımız doydu şükür.
Aman nasıl nankör kız bunlar?
Aa, haklı.
Hepsini parmaklarınızı
Yo.
Klasik erkekler şekerim.
yiyordunuz ya.
Dur dur şimdi Fevzi söylesin, yorumlar geliyor.
Mu muhteşem.
Tabi.
Eline koluna sağlık.
Sıkıysa demesin, bunun evi de var.
<laughs>
Çok güzeldi ama ya.
Bunun evi de var, eve de gidecek yani.
Ama nasıl e, saat iki, iki buçuk gibi falan aradım Hakime'yi.
Evet.
Dedim ki bir anda karar verdim. Hakime dedim böyle böyle bir şey yapalım mı? O dedi tamam. Dedim ben şunu şunu hazırlayacağım. Tam telefonu kapattım. Saat kaçtı? Ee, iki buçuktan dörde mi kadar mı ne? Komple hepsini yaptım çıktım.
Yok güzel olmuş, gerçekten güzeldi, elinize sağlık.
Maşallah valla. Yani.
Güzel canım, Allah var şimdi, yalana gerek yok.
Yalana gerek yok.
Ya biz takılıyoruz.
<laughs> Yalan şurada dursun.
Biz takılıyoruz. Yani Krediyle olsa çeker yine söyleriz. O ayrı bir dava da.
Adama soruyorlar ya.
Ay ay.
Yalansız bir günün geçti mi diyor. Adam da diyor geç yok diyor.
Vallahi yok diyor.
Ondan sonra diyor ya pardon diyor. Bir kere oldu diyor ama diyor nasıl karnım ağrıdı, nasıl karnım ağrıdı diyor. Yalan söylemediği için.
Yalan bizim göbek adımız diyor.
Sonra da söylemiş ama. Dayanamadım.
Yalan söylemeyen var mı?
Soralım. Yalan söylemeyen var mı aranızda?
İlla ki var. Herkes var.
Bunun beyazı var, sarısı var, kırmızısı var.
İlla ki söylüyor mudur?
İlla ki vardır.
<laughs> Konumuz pastadan yalana nasıl geldi?
Bilmem bir anda dönüverdi.
Kız, ikinciyi mi yediniz?
Neyse, biz çayımızı çayımızı içelim.
Aa.
Piştimizi oynayalım.
Herkese birer taneydi.
Manzaramızın tadını çıkaralım. Hadi konuşun.
Ne kadar rezilsiniz siz ya.
Hadi konuşun. Helal helal. Hadi devam edin.
En son ne diyorlardı?
Gençler ne yapıyorsunuz ya?
Spor yapıyoruz.
Spor mu? Spor aletleri o tarafta mı?
Bacak çalışıyoruz biz burada.
<laughs> Hadi bakalım kim kimi zıplatacak?
Ne zıplatmasına yapmıyor. Zıplatmasına yapsak enişte uçar. <laughs>
Abim benden ağır basıyor.
Bak. <laughs> Zıplatayım mı lan?
Çok ayıp ya. Çocuk parkında.
He?
Çocuk parkında yaptıklarınıza bir bakın.
Zıplatayım mı?
Kocaman adam yaptıklarınıza bir bakın.
<laughs> Şöyle çekip atlıyor.
<laughs> Barış daha kilolu o zaman.
<laughs> Yani bence de.
Hayır.
<laughs>
Evet, abim daha zayıfmış.
Bak kaldırabildiğine göre.
Olur mu canım? Bak buyur bak. Dengeye alalım bak şimdi.
<laughs> Bak bak.
Bak şimdi dengeye al. Dengede miyiz? Dengede.
Dengede.
Ayağını bırak kaldır.
Ama sen şu anda ittiriyorsun resmen.
Yok hayır.
Şaka gibiler ya. Lan yavaş. Ay, çocukluğunu yaşayamayanlar çocukluğunu yaşıyor. Kıyamam size ben. Şimdi ben bineceğim.
Gel.
Tut Barış'ım.
Ecin nerede?
Bilmiyor musun yani? Biraz indir ama.
Annesinin yanına git. Ha. Onu kaldırıyormuş ha.
Yavaş ama ağızları.
Ben ağırım ha. Zıplatıyor mu? Zıplatayım mı?
Hayır.
Bir düşüyorsun.
Ben o videoyu izledim, korkuyorum artık ondan.
Ece sen de bin oraya.
Seda gel abimin karşısına gel.
Aa yok, ben şimdi ona binemem.
Neden?
Hadi.
Ha.
Ben rahatsızım, ona binemem.
Enişte oraya binsin, sen buraya gel.
Ha gel Barış. Lan götürmeyin.
Ama Ecin de bize binmesi <laughs> lazım anca dengeli.
Evet canlarım, parktan evimize geldik. E, çünkü bugün filmimiz vardı, dizimiz e, Hudutsuz Sevda. Ondan dolayı bir tık daha erken geldik. Saat tam dokuz. Ne güzel her şeyi hazırladım, getirdik. Reklam. <laughs> Çok sinir oldum ama yapacak bir şey yok. Mısır patlattım, çay demledim yine. Normalde çay son zamanlarda yapmıyordum ama artık kış geldiğinde yapılıyor. Ee, bir de film var dedim. İşte mısır da patlatayım iyi olur diye düşündüm. Afiyet olsun. Bu arada ben ne yaptım? Barış'ın bile dikkatini çekmedi. Sizin çekti mi acaba? Neyse ben göstereyim size ne yaptım. Şurada benim çiçeklerim vardı. Ee, sarılı bir şekilde. Şu çiçekler değil. Bunlar hala aynı duruyor da bu kıynaşmış. Birisi sanki bunu ellemiş.
Ben yapmıştım ben geldiğimde.
Ha, kedilerden birisi. Ki buraya şanslı çıkamıyor. Kim yapacak? Çıtır. Heh. Allah Allah, bu yine yandırıyor. Niye böyle oldu bu? Baksana. <laughs> Niye böyle durdu ya? Heh.
Düşmüş düşmüş.
Neyse. Ee, burada benim uzunlamasına çiçeğim vardı. Biliyorsunuz. Bunlar ne oldu? Yani aynı evde yaşıyoruz kocamla ama farkına bile varmadı yani. Bunlar uzun uzundu. Dün üşenmedim, bunlarla uğraştım. Gözüme çok battı. Annem de çalışırken çıkıştan böyle gerçek çiçek çıkmış ve onlar bana getirdi saksısıyla birlikte. Onlar da zaten bir müddetten sonra böyle kurudu, çöp oldu. Dedim ki o içindekilere hepsini çöpe attım. Saksısını alayım dedim. Bunlar gerçek değil biliyorsunuz. Saksısını aldım. Barış'ın bu çiçeklerini, bana aldığı çiçeklerini kestim. Hepsini canlarım tek tek kestim. Yazılı notunu da yaprağına geçirdim şöyle. Yazılı notunu.
Şöyle. Hepsini aynı boyutta kestim bu arada. Bunları kesesiye de öldüm. Sonra Barış'ın takım çantasından kesici bir alet buldum. Keşke en başta bulsaydım. Tık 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 hepsini kesti.
Yan kestim.
He. Neyse onları kestim, ayarladım bu şekilde. Daha güzel durdu bence. Sence Barış? Öbürkü türlü çok yukarıda dik duruyordu.
Bir tane de koyabilirsin.
Sığmaz ki, o fazla gelir. Hatta bunlar çok az kaldı o kaptan çıkarınca. iki tane şu güllerin iki tanesi o güllerin içinden çıktı zaten. İki tanesini buraya koydum. Biraz fazlalaştırayım diye. Heh. Şöyle ayarladım. Notunu da dediğim gibi buraya böyle şey yaptım. Bence güzel oldu. Ama dediği gibi Barış'ın fazlalaştırsam bunun içini şöyle dolgun dolgun daha da güzel durabilir. Ona bir ayar çekerim. Ama onun da duruşunu ben öyle seviyorum. O da mesela yanındaki beyaz şeyden dolayı çok kaba duruyor orada. E, ama öyle seviyorum. Ne bileyim, hep böyle kalsın istiyorum da kalmıyor işte ya. <laughs> Bunları böyle yaptım yani.
Ona da tülü çıkarıp koyabilirsin öyle.
Heh.
Yarım.
Bak böyle daha güzel oldu. Öbürkü çok dik duruyordu burada. Güzel durmuyordu. Saksıyı da böyle değerlendireyim dedim.
Aynen. İyi olur.
Onu öyle yaptım. Bu çiçeğimi sevmiyorum mesela.
Seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok
Yani
İyi olur güzel.
lezzetli.
seviyorum da böyle çok uzun ya. Ve hepsi böyle artık yatıyor. İlk geldiğinde daha dikti, böyle daha güzeldi. Sonradan iyice böyle bir dağıldı. Daha bir geniş falan oldu. Bunlar hep şuraların mesela bunların hepsi dik duruyordu ki bak elimde kaldı. Çünkü çıtır bunları koparıyor. Hatta şansı bile koparıyor. Öyle. Değil mi kız? Ağzını yediğim. Evet. Videoyu izlediniz canlarım. Güzel bir gün geçirdik. Eğlendik. Daha sonra eve geldik, uyuduk. Bu videoyu da paylaşamadım hemen sizlerle. Birkaç gün aradan geçtikten sonra videoyu bir editleyeyim bakayım dedim. Videom olmuş mu? Kaç dakika olmuş? Zaten açılışı da unutmuşum gördüğünüz gibi. Kapanışta konuşarak yapmak istedim sizlerle. Biliyorsunuz gündemdeki olayları, gerçekten psikolojilerimiz alt üst olmuş durumda. En çok da hani kendimden söz edeyim. Psikolojim mahvolmuş durumda. İki tane genç kız katledildi biliyorsunuz. Kesinlikle ben bunun primimmiş, bilmem neymiş asla orasında değilim. Çünkü psikolojik ben çok etkilendim. Keşke videoyu da izlemeseydim. Bütün ayrıntılarına kadar videoyu izledim. Sansürsüz bir şekilde hepsini de gördüm. Bu da beni çok etkiledi. Yani o şeyi görmek çok etkiledi beni.
Gerçekten nasıl bir dünyada yaşıyoruz, nasıl bir hayatta yaşıyoruz bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda neler olacak? Bunun için endişeliyim, korkuyorum. Ya inanın o olaydan sonra kendi evimde bile korkar oldum, biliyor musunuz? Belki sizler de öylesiniz bilmiyorum ama yani aklım almıyor böyle bir vahşice katledilmeyi, aklım almıyor. Söylenilecek çok şey var, çok söz var ama ne söyleyeceğimi ben de bilmiyorum. Nasıl sözlerimi toparlayacağımı da bilmiyorum. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. İki tane pırlanta gibi genç kızımız vefat etti. İkisi de birbirinden güzel ve böyle sapık, takıntılı, psikolojisi bozuk, psikopat, katil bir, bir kişi tarafından katlediliyor. Her şey planlanmış bir şekilde, resimde çizdiği bir şekilde. Çok da ayrıntıya da girmek istemiyorum. Ee, bilmiyorum canlarım ya. Yani cezalar, cezalar caydırıcı olmalı. Cezalar ne bileyim yani idam bir şeyler olmalı yani. Böyle olmamalı, sessiz kalınmamalı. Ee, yani susulmamalı, üstü kapanmamalı, yayın yasağı getirilmemeli. Yani böyle şeylerde hemen olduğunda yayın yasağı. Bunu ben de anlamıyorum. Uf. Dediğim gibi videoyu izledikten sonra mahvoldum ya. Bin bir parça ben de sanki her yerimden bölünmüş gibi hissettim. Annesi, annesinin haykırışı, kızın hani kafasının orada olması, vücudunun parçalanması, ne bileyim işlek bir yerde böyle bir şey olması. Sonradan kızın ve katilin e, videoları çıktı. Yani kamera kayıtları çıktı. Kız önce, önden oğlan gidiyor, kız sonrasında gidiyor. Telefonla konuşaraktan nasıl gitti? İki seçenek var. Ya birincisi böyle tatlı dille tekrar görüşmek için çağırdı. Ya da tehditle annesine, babasına, kardeşine zarar veririm diye korkutarak belki de gitti. Bilmiyorum. Ne olursa olsun sonu böyle olmamalıydı asla. Hiçbir kadının sonu böyle olmamalı yani. Ve artık korkar olduk. Gerçekten ben bugün hele hele yani o videoları gördükten sonra e, evin içinde korktum. Yemin ederim. Yani çünkü hep gözümün önüne geliyor ya. Nereye açarsam açayım da karşıma çıkıyor yani ister istemez videolar, sesler, paylaşımlar. Yani inan şurada oturuyorum ya, arkamdan biri gelecekmiş gibi hissediyorum. Mutfağa gidiyorum, buradan biri gelecek gibi hissediyorum. Böyle bugün deli gibi bir şey oldum evin içinde. Gerçekten psikolojim bozuldu yani, korkuyorum. Uyurken aklıma geliyor, yine korkuyorum. Yani ne bileyim, korkmamalıydık ya. Böyle olmamalıydı.
Allah'ım yardımcımız olsun. Allah'ım sonumuzu hayır etsin. Allah'ım kötü insanlardan uzak tutsun ya Rabbim bizi. Yüce Rabbim. Böyle işte ya canlar. Yani sizler de eminim ki etkilenmişsinizdir. Videoyu da burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın canlarım. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.